Çay, hani bir önüme çay koydular, çay içeceğim, çay içeceğim, çayın içine şekeri attım, şeker attım. İşte insanın Allah'a yakınlığı dedim, insanın Allah'a yakınlığı bu çayın içindeki şeker gibidir. Şeker gibidir. Şimdi çaya baktığın zaman neyi görüyorsun? Çayı görüyorsun, şekeri görüyor musun? Göremiyorsun. Ama onun içinde şeker var mı? Var. Attık, karıştırdık, şeker onun içinde. Biliyorum. Bunu biliyorsun ama baktığın zaman neyi görüyorsun? Şeker, bu şeker diyebiliyor musun? Yok, çay diyorsun. İşte Allah'a yakınlığı biz aynı bu dedim yani. Biz aynı çayın içindeki şeker gibi. Sen bana baktığın zaman işte bu Ahmet diyor. Orada çay dediğin gibi. Biz bu halete ulaşmak, yani olayı böyle anlayabildiğin zaman, böyle idrak edebildiğin zaman ki bu benim tasavvuf anlayışım budur. Temel şeyim budur. İlim olarak da böyledir. Halen de yaşadık. Zevken de yaşadık biz. Böyle idrak ettiğin zaman bak hiçbir ayrım yapmadan tüm insanlığı seviyorsun. Tüm insanlığı. Tüm insanları seviyorsun. Yunus Emre ne için demiş? Bunu keyif için söylememiş. Yaratılmışı severiz. Yaratandan ötürü. Yaratan aslında yaratan yok. Yaratan bir tek var olan Allah. Allah'ın tecellileri var, zuhurları var. Sadece Allah var, gayrı yok. Bu görünen Allah'ın zuhurlarıdır, tecellilerdir, pırıltılardır. Başka bir şey yok bu alemde. Bunu idrak ettiğin zaman, bunu idrak edebildiğin zaman işte bütün insanlara ne yapıyorsun? Seviyorsun, seviyorsun. Şimdi o sözümü daha iyi anlayacaksınız. İnsanlara iyilik yapmak için din, tarikat, teşkilat, mezhep, meşrep yoklaması yapma. Her insan iyilik yapılmaya layıktır. Bu sözü o zaman okudunuz ama hiçbiriniz anlamadınız. Hep zahiri manada anladınız bunu. Bak demek ki onu bize söyleten bu vahdet düşüncesiymiş. İnsanlar iyilik yaparken kuşlara yem verir gibi iyilik yap. Karşılık beklemeden demişim değil mi orada? Şimdi bunu daha iyi anladınız mı sözleri? Bak bütün bu mahlukata Cenab-ı Allah ne yapıyor? Rızıklandırıyor. Yani inancına, itikadına hani bakmadan rızıklandırıyor. Yani bütün münkirleri de rızıklandırıyor. Çünkü cilve-i Rabbani öyle istiyor. İlahi irade öyle istiyor. Bunu bir ip kabul edin. Bak düz bir şey bu.
Burada bir ağırlık asılı, şöyle çeviriyor. Böyle çevirdiğim zaman bunun ucunda bir şey takılı. Boşlukta bir daire meydana geliyor mu hanımlar? He? Gelir değil mi? Boşlukta bir daire meydana gelir. Hakikaten boşlukta böyle bir daire var mı? Yok. Ne yapıyor ama o tek olan o ucundaki ağırlık ne yapıyor? O da bir daire çiziyor. Öyle görünüyor. Hakikaten o dairenin kendine has bir şeyi var mı? Varlığı yok. Fehmimizde, zannımızda öyle görüyoruz. Hakikaten yok. İşte bu alemde ancak Allah var, gayrı yok manası budur. Allah var, gayrı yok. Yani Allah'ın tecellileri var, zuhurları var. Allah'ın kayyumiyet sıfatıyla sen varlıktasın. Yani olay vahdete ulaşmak. Kişinin küllü ruhun, yani sende olan, bende olan, hatta erkeklere şöyle dedim, kafirde olan da Cenab-ı Allah'ın küllü ruhundan, küllü ruhtan bir cüzdür. Küllü ruhtan bir cüzdür. Yani bizim tekrar aslımıza kavuşacağız. Deryaya kavuşacağız. Karadeniz'den alınan teşbih daha olmasın dedim. Karadeniz'den alınan bir bardak susun. Sen tekrar Karadeniz'e ulaştığı zaman Karadeniz'in vasfını alacaksın. Yani kafir de olsan, mümin de olsan, münkir de olsan, bütün bu insanlarda var olan Cenab-ı Hakk'ın küllü ruhtan bir cüzdür. Bazı kardeşlerimiz de kitap okuyarak biz kamil imanı bulacağız diyorlar. Yanılıyorlar. Yanılıyorlar. Kitap okumakla akli ve nakli ilimler ile kamil iman bulunamaz. Yani Allah'a yakın elde edilemez. Bu hal işidir, zevk işidir, seyri suluku gerektiren bir keyfiyettir. Seyri suluk olmadan bu elde edilemez. 100 tane ayet okusun, 500 tane hadis okusan hepsi Allah var diyor. Allah var diyor ama Allah yakini bulmak seyri suluku gerektirir. Ben burada sohbetlerde ne dedim? Bak Allah desem ki şimdi buradaydım. Allah kime çok yakındır desem, siz hepiniz dersiniz ki Allah sana çok yakın. Sen Allah'a çok yakın dersiniz dedim değil mi? Halbuki Allah şuradaki havanın hepimize yakın olduğu gibi, havanın hepimize yakın olduğu gibi Allah hepimiz aynı derecede yakın. Ama ben de biraz belki irfan var, bunu biliyorum, sen bilemiyorsun. Allah'ın hani teşbihle, Allah'ı bilmek hem teşbih hem de tenzih gerektirir. Bu sözlerimin büyük ölçüde zevkine varamadığınızı ben biliyorum, üzgünüm. Zevkine varamadığınızı üzülerek biliyorum, üzgünüm ama çayın içerisindeki şeker gibidir derken değil mi? Bunu yaşayarak, halen bilerek söylüyorum. Yani böyle bir heyecanlanarak filan bir şey söylemiyorum. O hali yaşamışım. Allah'ı bilmek hem teşbihi hem de tenzihi gerektirir. Sen hala altın satmak istiyorsun, hala buradan geliyorlar marul istiyorlar, patates istiyorlar. Yani önemli olan vahdeti idrak etmek. Biz ne yapmışız? Burada Allah'ı arıyoruz. Kendimizi arıyoruz. Allah'ı bulan kendini bulur.
Ha. Sen hakkı kendinde bulacaksın. Nefsini bilen Rabbini bilir buyuruyor Yüce Peygamberimiz. Nefsini bilen Rabbini bilir. Yani çok namaz kılan, çok oruç tutan, çok zikir yapan, çok hac eden, çok zekat veren demiyor. Nefsini bilen Rabbini bilir. Biz bu idrakla, bu şuurla geleceğiz buraya. Var olan Allah. Sözü noktaladım. Lillahi Fatiha.
Çok şahane. Kendini tanı güzel insanım benim. Ülkeler aşina, kendine yabancısın. Biraz da kendini tanı. Ayrılığı, ayrılığı kaldır aradan. İrfan çiçekleri açılsın bahçende. Yetiğini bul, kendini bil. İçindeki sese kulak ver. Gel benim güzel insanım, gel. Kendini tanı. Böyle aşina, gel.